Türklerin durumu <laughs> yani.
Avrupa'da stratejik körlük bulunduğunu belirtti. Türkiye'ye bakış açısında da o stratejik körlüğü görüyoruz. Bunun zararının Türkiye'den çok Avrupa'ya olduğunu ifade ettik dedi. Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti Ankara Milletvekili Fuat Oktay, İngiltere'nin başkenti Londra'da katıldığı 2025 Concordia Avrupa Zirvesi sonrası değerlendirmelerde bulundu. Zirve kapsamında Avrupa ile Atlantik arasında yaşanan güvensizlik kaynaklı yeni Avrupa'nın güvenlik mimarisinin ele alındığını kaydeden Oktay, Avrupa'nın bu konuda neler yapabileceği kadar Türkiye'nin buna nasıl katkı sunacağı konusunda görüşlerini paylaştığını aktardı. Avrupa'nın bugünkü güvenlik sorunlarına değindiklerini de söyleyen Oktay, stratejik körlük kavramını ele aldığını belirtti. Avrupa'nın yaşadığı sorunların stratejik körlükten kaynaklandığını vurguladı. Askeri anlamda oluşan eksikliğin boyutu ve şu an Avrupa'da olan panik havasının stratejik körlüğün bir sonucu olduğunu ifade ettik dedi.
Önemli. Biraz önce de yine.
Oktay, tehditlerin tek boyutlu olarak sadece askeri saldırılardan kaynaklanmadığını, terör, siber saldırı ve uluslararası göç gibi farklı boyutları olduğunu da anlattı.